Rumlar gece burada toplandılar şehzadem.
Ne dayı toplanmışlar Aykurt? Öğrenebildin mi?
El altından soruşturdum ama henüz bir malumat alamadım.
Osman Bey'in himayesinde olan Rumların ileri gelenleri gece vakti gizlen buluşur. Ve bundan kimsenin haberi yok.
Bir iş var bu işte.
Şehzadem, basalım sorgulayalım derim.
Yo. Su bir kere bulandı. Durulmadan ne işler karıştırdıklarını öğrenemeyiz. Ama hele bir gidip kendimizi gösterelim.
Silahlar masum Rumların eline geçtiğinde onları öfkeli bir orduya çevirecek.
Adamlarınız Rumların içine yerleşiyor. İşleri iyice kızıştıracaklar.
Güzel. Yakında cehennemin ateşi Söğüt'te yanacak.
Açasın hele kapıyı. Kır.
Orhan Bey.
Tacir Marco. Hayrola? Ne dayı bu kadar geciktin? Bir sıkıntın mı vardır?
Affedin Orhan Bey. İşlerimden ötürü geç işittim.
Eyvallah. Tacir Marco. Dün gece alplar ellerinden bir suçluyu kaçırmışlar. Onu ararken de burada toplanan Rum tacirlerini görmüşler. Hele gelip bir kendim sorayım istedim. Rum tacirlerimizin bir sıkıntısı mı vardır?
Herkes Osman Bey için duacıdır Orhan Bey. Bizim toplanmamızın nedeni yetimlere yardımcı olmaktır.
Demek iyi niyetinizi göstermek için yardım toplarsınız ha? Eyvallah. Var olasınız. Kaçan suçlu için tahkikat devam eder Tacir Marco. Her hane teker teker aranacak. İçerisi müsait midir? Alplara hele bir baksınlar.
Buyurun.
Aykurt. Hele çek kapıyı.
Hepsi günahsız yetimler için.
Şehzadem içeride kaçaktan iz yoktur.
Tacir Marco. Ahilere, yetimler için çıktığınız bu yardım etme yolunda haber yollayacağım.
Var olun Orhan Bey.
Sen de var olasın Tacir Marco. Eyvallah. Aykurt.
İçeride şüphe edecek bir şey yoktu şehzadem.
Nasıl yani? Tacir doğru mu söyler?
Görünen olur. İyi niyetlerini göstermek için yardım toplarlar. Ama Rum ailesinden hiç kimsenin bundan haberi yoktur. Aykurt, Alpların gözü bu evin üzerinde olsun. Bu evde başka bir şey var.